Umeyr ne zaman bir mescitte, bir mecliste anılsa, Umeyr'den bahsedilse, Culas dönmüş demiş ki Allah benden dolayı onu hayırla mükafatlandırsın. Bakın Allah benden dolayı, benden ötürü onu hayırla mükafatlandırsın. Beni küfürden, boynumu da diyor cehennem ateşinden korudu diyor. Allah Ekber. Allah bize böyle çocuklar nasip etsin. Tam fahşaya sürüklenirken yapma deyip de bileklerimize yapışan evlatları Allah nasip etsin. Tam zinaya giderken Allah'ın haram sınırlarını çiğnerken bizi eteklerimizden tutan, gömleklerimizden tutan, yapma anne diyen, yapma baba diyen, Allah'tan kork diyen, salihlerden ol diyen evlatlarıyla Allah bizi rızıklandırsın inşallah. Allah bizim nesillerimizi böyle salih evlatların arasına katsın. Evet, babası dedi ki, babası hükmündeki adam dedi ki Allah benden dolayı ona hayırla karşılık versin. Beni diyor küfürden, boynumu da diyor cehennem ateşinden diyor kurtardı. Allah her ikisinden de razı olsun.